Sen de beni suçluyorsun değil mi?
Niye?
Ben iyi bir anne değilim değil mi? Biliyorum değilim. Ne yapsam kimseye yaranamıyorum. Ne oluyor sonuçta? Mesude hep yalnız. Al bak kim var etrafımızda? Hiç kimse. Basacağım gideceğim, herkes rahat etsin.
Mesude! Kız Mesude! Mesude kız! Mesude! Mesude! Mesude dedim kız! Mesude! Ne var ne bakıyorsun kardeşim? Oğlumuzu görmeye geldik Allah Allah. Yürü yürü. Mesude! Kız Mesude cama çık cama, biliyorum ben duyduğunu, çık.
Ne istiyorsun Kemal?
Mesude! Kız Mesude! Bak aha da sana elli metre sınırı. Aha bak gördün mü? Bak çizginin bu tarafındayım. Bak işte bu kadar da kanuna nizama saygılı bir insan bu adam canım. Ha! Bu adam nerede duracağını çok iyi bilir Mesude. Aha da gördün mü kıza? Gördün mü?
Kemal ne istiyorsun diyorum.
Oğlumu gönder bana, oğlumu. Oğlumu göreceğim. Veliahtımı özledim. Gönder oğlumu bana kız.
Uyuyor çocuk.
Uyandır o zaman. Allah Allah. Bana bak. Ben Metin'imi, veliahtımı görmeden şuradan şuraya gitmem. Bana sakın bu çizgiyi geçirtme Mesude. Duydun mu beni?
İyi bekle.
Kızım ben yukarıdan Metin'i indireyim de Kemal abine ver, sevsin oğlunu biraz.
Bana ne ya, sen götür. Niye ben götürüyorum?
Kızım ben gitmeyeyim şimdi adamın yanına kadar. Kötü olacak. Getireyim işte, sevsin biraz.
İyi tamam.
Aslanım benim. Aslanım. Veliahtım benim, veliahtım. Mua! Baban çok özledi seni oğlum. Oh, vallahi çok özledi baban seni yavrum. Aramıza anan girdi Metin'im. Ah, ah. İşte bizi böyle ayırdılar. Babayı oğula hasret bıraktılar zalimler. Zalım bunlar Metin'im, zalım bunlar. Ha! Ama hiç merak etme oğlum. Ben seni babana hasret bırakmayacağım yavrum. Sık sık gelecek bu adam seni görmeye. Vallahi bak sık sık gelecek. Ha! Hadi bakalım. Şimdi sen doğru ablana.
Büşra dikkat et kızım.
Sıkı tut kız. Bana bak. Metin'ime sakın üveylik yapma. Ben seni öz baban gibi büyüttüm, öz baban gibi. Hadi yürü yürü, üşütme çocuğu.
Ver kızım.
Kız Mesude, buraya bak buraya. Hadi ara bunu da söyle. Ha? Ara ihbar et polise. Alışkınsındır, sen alışkınsındır. İspiyoncu. Ha!
Ev gibi.